Merhaba, Çağla Yüksel ben. Bel ve boyun ağrılarından kurtulma yolları ile ilgili e, herkesin kendi kendine yapabileceği, dorn method ile öğreneceğiniz, uygulayacağınız ve kendi fiziksel dengenizi yerine alabileceğiniz çok basit egzersizler e, anlattım ve gösterdim. Şimdi bunları uygulamalı olarak size göstermek istiyorum. Niyetim herkesin kendi içindeki şifacıyı keşfetmesi, hiç kimseye bağımlı kalmadan günlük hayatınıza adapte edebileceğiniz çok basit egzersizlerle fiziksel dengenizi, arkasından da zihinsel ve ruhsal dengenizi yerine alarak üçsel dengeyi bir arada tutmamız. İlk hareketimiz bacak boyunu eşitlemek olacak. Bunu her sabah yataktan kalkmadan ilk iş, her gece uykuya geçmeden son iş olarak yapabilirsiniz. Şu anda yatakta olduğunuzu düşünün. Bir adet havlu ihtiyacım var. Hatta havluyu da başucumdaki sehpaya ya da yastığımın üstüne koyuyorum ki sabah uyandığımda gördü, görüyorum ve hatırlıyorum. Havluyu şöyle sağlam hale getirdim. Dizimi büktüm. Havluyu bacak arasından geçirdim. Daha kalçaya yakın, tam şurada tuttum. İki elimle birlikte sabit bir şekilde tutuyorum. Bacağımı aşağıya indirirken havluyu kendime doğru sabitliyorum. Hafiften çekiyorum ki sanki bacağım aşağıya doğru direnç gösteriyor. Ve ben bunu yaparken bacağımı her aşağı indirişte sanki midemin içerisinde bir pislik varmışçasına karın nefesi veriyorum. Ve beş. Beş kere yaptığımda bir bacağıma, önce soluma yaptım ya da sağıma hiç fark etmez. Sonra aynı şekilde diğer bacağımı alıyorum. Bizim için esas olan iki tarafa da yapmak. Aynı hareketi diğer tarafa yapıyorum. Ellerim sabit, havluyu sıkı tutuyor, bacak aşağı inerken havlu direnç gösteriyor ve tam aşağı iniş esnasında karnımdan nefes veriyorum. Ve beş. Beş tane sağ, beş tane sola, her sabah yatmadan, her sabah uyanmadan ilk iş, her gece ise uykuya geçmeden son iş, günde iki kere yapmanız yeterli olacak.